Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci ünite konularından birisi olan Ahiret İnancının İnsan Davranışlarına Etkisi konusunu anlatacağım. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Ahirete imanın önemi. iki. Ahiret inancı insanın hayatını anlamlı bir hale getirir. üç. Ahirete inanan insan bu dünyanın bir imtihan yeri olduğunu bilir. dört. Ahirete inanan insan ölünce yok olacağı endişesinden kurtulur. beş. Ahirete inanan insan her davranışını düşünerek ve değerlendirerek yapar. Birinci başlığımız ahirete imanın önemi. İslam inancında ahirete imanın özel bir yeri vardır. Bundan dolayıdır ki yüce kitabımızın birçok ayetinde Cenab-ı Allah'a imanın hemen peşinden ahirete iman zikredilir. Örneğin bir ayette şöyle buyurulmaktadır: Bunlar Allah'a ve ahiret gününe iman etselerdi ve Allah'ın verdiği rızıktan gösterişsiz olarak harcasalardı kendilerine ne zarar gelirdi? Allah onları en iyi bilendir. Nisa suresi otuz dokuzuncu ayet. Sevgili öğrenciler, ayet-i kerimede Cenab-ı Allah'a ve ahiret gününe imanın önemi ve bu inancın insanı iyi davranışlara yöneltmesi gerektiği ifade edilmektedir. Başka bir ayette de şu ifadeler yer almaktadır: Bunlar mallarını insanlara gösteriş için harcayan, Allah'a ve ahiret gününe de inanmayan kimselerdir. Şeytan kimin arkadaşı olursa o ne kötü arkadaştır. Nisa suresi otuz sekizinci ayet. İkinci başlığımız ahiret inancı insanın hayatını anlamlı bir hale getirir. Ahirete inanan insan bu dünyanın boş yere yaratılmadığını bilir. Bu sebeple ahiret inancı insanın hayatını anlamlı bir şekilde sürdürmesinde önemli bir rol oynar. Başta insan olmak üzere kainattaki her şeyin bir sebebe dayalı olarak yaratıldığını ve bir yaratılış amacının olduğunu unutmaz. Ahirete inanan insan dünyaya, bütün varlıklara bir anlam yükler, her şeye değer verir. Hayatını en güzel şekilde değerlendirmeye, güzel işler yapmaya önem verir.
Üçüncü başlığımız, ahirete iman eden insan bu dünyanın bir imtihan yeri olduğunu bilir. Ahirete iman eden kişi öldükten sonra ahirette yeniden diriltileceğine, bu dünyada yaptıklarından hesaba çekileceğine inanır. Cenab-ı Allah'ın her zaman ve her yerde kendisini gördüğünü unutmaz. Ahirete inanan insan her türlü kötülükten uzak durmaya çalışır. Yalan söylemez, başkalarının arkasından konuşmaz. Haksızlık, hırsızlık, içki, kumar, iftira, büyüklenme gibi olumsuz davranışlardan kaçınır. Ahirete inanan insan daima iyi işler yapmak için çaba harcar. Yoksul ve kimsesizleri koruyup gözetmek için elinden geleni yapar. Çalışkan, dürüst, temiz, sorumluluklarını bilen ve yerine getiren bir kişi olmaya çalışır. Böyle davrandığında Yüce Allah'ın kendisini seveceğini, ahirette cennetle ödüllendirileceğini bilir. Dördüncü başlığımız, ahirete inanan insan ölünce yok olacağı endişesinden kurtulur. Ahirete iman eden kişi, ahirette sevdikleriyle tekrar bir araya geleceğini bilir. Bu durum ona huzur ve mutluluk verir. Ahiret gününe inanan kişi, yakınlarının ölümü karşısında üzülür ancak isyankar davranmaz. Ölümün Cenab-ı Allah'ın emri olduğunu, ahirette sevdiği kişiyi tekrar göreceğini bilir ve böylece ölümü metanetle karşılar. Beşinci başlığımız, ahirete inanan insan her davranışını düşünerek ve değerlendirerek yapar. Ahirete iman eden kişi yapacağı davranışların sonucunu düşünür. Bu sebeple her davranışını düşünerek ve değerlendirerek yapar. Bu bilinçle davranışlarına yön veren insan hatalarını ve kötülüklerini en aza indirir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda nasıl davranmamız gerektiğini bizlere şu sözleriyle hatırlatmıştır. Akıllı kişi kendisini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır. Aciz kişi ise arzularına uyup bir de Allah'tan bağışlanma umandır. Arkadaşlar, konumuzu kısaca şöyle özetleyebiliriz. Ahirete inanan insan, Cenab-ı Allah'ın emirlerine karşı gelmekten, isyankar olmaktan kaçınır. Kötülüklerden uzak durur, yaptıklarından hesaba çekileceğini bilir, ömrünü iyi değerlendirir, ölümden korkmaz, ölümün bir yok oluş olmadığını bilir. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.